Belediyelerden memnuniyet yüzde elli sekiz oranında çıkınca, ki yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bu anketi yaptırdı. Bir, e, mutlaka bu verilerin bir kısmı iktidar eline, eline geçmiş olacak ki belediyeleri itibarsızlaştırma şeyine geçtiler. Devamlı olarak bakıyorsunuz şu gözaltına alındı falan filan. İyi de yani sizin bir daire başkanınızın evinden yirmi altı kilo altın, iki milyon dolar para çıkmış. Bir daire başkanı bu. Üst düzey görevli de değil. Ve bunların birçoğu da sizin gene üst düzey bürokratlarınız İstanbul'daki lüks villa projesinde sıraya girmişler. Hiç bunlara sormaz mısınız? Bu paranın kaynağı nedir? Sizin maaşınız belli diye. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında belediye başkanı oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri bütün görev dönemlerinde mal beyanımı açıkladım. bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren bütün, bütün hesaplarımı inceleyebilirsiniz. Kaç defa aday olduğuma göre mutlaka da incelediniz. Lütfen aynısını kendi belediye başkanlarınıza, kendi bürokratlarınıza, mümkünse kendi bakanlarınıza da yapın, şu görevden aldığınız bakanlara. Ve derhal Ekrem Başkan'ı serbest bırakın. Ekrem Başkan'ı serbest bırakın. Bir takım böyle artık televizyonlarda adeta pehlivan tefrikasına dönmüş gibi şu olmuş bu olmuş demenin anlamı yok. Bizler şöyle yargılanıyoruz, şikayet ediliyoruz, müfettiş geliyor. Eğer yargılansın derse Danıştay'ın birinci dairesine itiraz ediyoruz. Yargılanmayın derse savcılık veya bizi şikayet eden aynı daireye şikayet ediyor ve diyor ki orada verilen kararlar kesindir. Kararlar kesin olmasına rağmen bizim bir başka yerdeki Büyükşehir Belediye Başkanımız gene yargılanıyor. Ekrem Başkan'la ilgili iddialardan birisi de maalesef bu. Dolayısıyla biz hukuka güvenmeyip kime güveneceğiz? Bize bir şey olmuyor. Sonuçta bize bir şey olmuyor derken bu toplumda her zaman bedel ödeyen insanlar olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Bu işe girenler bunun bedelini ödeyecektir. Ama bu bedel ödeyenlerin hepsi yarın kahraman olacak. Haksız ve hukuksuz yere bu bedeli ödettirenlerin hepsi de tarihin karanlık sayfalarına gideceklerdir. Şimdi efendim siz aynı suçlarla Sayın Cumhurbaşkanı hakkında bu yayınlandığı için hepimiz gördük. Zamanında davalar açılmış. Bir gün tutuklu kalmamış arkadaşlar. O zamanki hukuk sistemiyle şimdiki arasındaki fark bu. Biz hiçbirimiz zaten şu iddiadayız. Biz dokunulmazız. Bizi yargılamayın demiyoruz. Tam tersine hiçbir dokunulmazlığımız yok. Sürekli olarak bir iki kişi bir tweet atıyor. Ertesi gün savcılık, müfettiş, e, belediyelerde müfettişe yer kalmadı. Hiçbir zaman da bunlardan yüksünmüyoruz. Neden? Her bir iddia geliyor, soruşturuyor ve alnımızın akıyla çıkıyoruz. En azından şaibeden kurtuluyoruz. Biz yargılanmaktan korkmuyoruz. Ama siz, siz yargılamadan insanları içeri atarsanız, üstelik ifade, gizli olan hazırlık soruşturması, daha Ekrem Bey odadan çıkmadan benim WhatsApp'ıma, sadece benim WhatsApp'ıma kırk elli yüz yerden geliyorsa, yine aynı şekilde yapılan uygulamaların birçoğu gizli kalması gerekenler eğer televizyonlardan yayınlanıyorsa, hatta diploma ihtimaliyle iptaliyle ilgili olan konuşmada bir vatandaşın şöyle konuştuğunu görmedik mi televizyonda? Hayret ya, Cuma günü aslında karar verilip diploma iptal ediliyordu. Niye olmadı bilmiyorum. Herhalde pazartesi ederler diyebiliyor birisi ve buna sen kimle konuşuyorsun, kimden bu haberi aldın diyemiyor. Varsa öyle bir şey zaten ihtisası reydir, o kararı anlamaz. Yine aynı şahıslar, biz savcılıktan haber aldık, şunlar şunlar tutuklanıyor diyor. Peki bunun maliyeti nedir? İşte elli milyar dolardır. Bu fakir fukara halktan tasarruf adı altında toplayıp emekliye veremediğiniz parayı, asgari ücretleri veremediğimiz parayı tasarruf ediyoruz diye topladınız ve bir hukuksuzluk karşısında bunu harcadınız. Kaldı ki şunu da bahsedeyim efendim. Asgari ücretleri muhtaç hale düşürdüler. Bakın bizim böyle bir görevimiz var yok demedik. Muhtaç duruma düşürülen asgari ücretlere de şu anda destek veriyoruz. yetmiş bin emekliye destek veriyoruz efendim Ankara'da. Onları ölsün diye bekleyemeyiz. Belediyecilik de budur. Nasıl yapacağız? Yasalar karşısında eşit olunması lazım. Ayrıcalık yapılmaması lazım. Maalesef hala bizim birçok kurumla irtibatımız yok arkadaşlar. Nasıl irtibatımız yok? Belediyemiz bir faaliyet yapacak. Bu faaliyet için kamu kurumlarına ihtiyacımız var duyurulmasına. Onların hiçbirisi altı yıldır hala bizi görmüyorlar. Kendi kendimize yapıyoruz. Vatandaş görüp bizim e, programlarımıza katılıyor. Oysa biz istiyoruz ki biz de bu kamunun, devletin bir parçasıyız. Gelin hep birlikte yapalım etkinliklerimizi. Maalesef bunların birçoğu yapılmadığı gibi bir de bunları yapmayın diye yazılar geliyor. Bunları kamuoyunda bolca gördünüz. Oysa ben şuraya gelmek isterim. Son günlerin en fazla tartışılan konusuna gelmek isterim. Geçen hafta biliyorsunuz çeşitli illerdeki emniyet görevlilerinin Ankara'da özel bir görev için çağrıldığını herkes kamuoyunu duydu. Ve herkes başladı konuşmaya. Ne olabilir? Niye toplandı? Hiç kimsenin aklına hemen hemen asayiş gelmedi maalesef. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacağı geldi, ya Ankara Büyükşehir ya da diğer belediyelere operasyon yapılacağı bilgisi geldi. Böyle bir ülkede fikir özgürlüğünden veya tarafsız bir hizmetten bahsedilebilir mi arkadaşlar? İnsanların aklına en son gelmesi gereken şey ilk önce gelir oldu. Neden? Çünkü maalesef hukuk dışı uygulamalar aldı başını gidiyor.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.